Merhaba, evde oturduğunuz yerden para kazanabileceğiniz bir sistemi anlatacağım. Ev hanımları, öğrenciler, memurlar, bu video tam size göre. Sadece cep telefonu veya bilgisayar kullanarak günde birkaç anket çözmeniz yeterli. Her anket için 4 TL ile 150 TL arası ödeme alabilirsiniz. Eğer sistemin tüm detaylarını öğrenmek istiyorsanız hazırladığım e-kitabı mutlaka inceleyin. İçinde kazanç stratejileri, platformlar ve püf noktaları var. Sisteme kayıt olmak için önce bu videoyu beğenip kanalımıza abone olun. Sonra açıklamadaki bağlantıdan parayolundayizbiz.com adresine girin. Sistemi detaylıca okuyun. Ardından Parayolundayız biz e-posta adresimizi adınız, soyadınız ve anket kayıt yazarak e-posta gönderin. Son adım olarak Parayolundayız biz Instagram sayfamıza gidin, takip edin ve sabitlenmiş videonun altına anket yazın. Böylece tüm görevleri tamamlamış oluyorsunuz. İşte bazı kullanıcılarımızın kazançları. Günde sadece 30 dakikanızı ayırarak neler başarabileceğinizi siz düşünün.